Merhabalar arkadaşlar. Ben Akif. Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olarak. Bugün yirmi bir Temmuz'da ektiğimiz pancar mısırımızın ara çapasını yapacağız. Tabi pancar çapasıyla yapacağız. La dur la. Orta tapan demirini alayım. Tamam. Az gevşet dur. Evet arkadaşlar, çapamızı taktık. Pancar çapası kırk beş santime ayarlı. Yani ikinci ekim mısırda elin, elimizden geldiğince çapa vurmaya çalışıyor. Yani ne kadar çok iyi ve düzgün çapa vurulursa mahsul o kadar iyi oluyor yani. Hani bilmiyorum siz de ne ekiyorsunuz, nasıl ekiyorsunuz ikinci ekimlerde. Tabii ki daha iyi fikirleri, daha iyi öneriler olan varsa yorumlara yazabilir. Biz de elimizden geldiğince yardımcı oluruz veya gerekeni yaparız. Değil mi Bilo? Hadi gidelim. Tarlamıza gidelim.
Başladık. Makinemizin arkadaki tekerleklerini takıyoruz. Makine öz duman. Diğerlerini taktık, bir tanesi kaldı. Birazdan tarlaya geçeceğiz buradan sonra. Öbür taraftan bu yana doğru salacaktım vidayı. Arkasındaki? He, onun şeyi o taraftan değil mi?
Ha, şu var hemen baştaki var la.
Bir tane kaldı.
Başına da daha var. Sıcağına diyorum ya, öyle bir bastım ki.
Hava çok sıcak.
Mısır çapasının tam zamanı.
Sıcaklar mısıra yarıyor ya. Mısır sıcağı çok seviyor.
İkinci ekim mısır.
Mısırımız ikinci ekim.
Bak bakayım. Çapalardan sonra mısırdaki değişime bakacağız. Ne olacak, ne bitecek. Aleykümselam kardeşim, eyvallah.
Aleykümselam kardeşim. Hayırdır?
Merdanelerimizi takmış bulunmaktayız arkadaşlar. Merdanelerini söktüydük makinenin de. Az önce taktık, montajını yaptık. Hadi gidiyor. Hadi birader çek gedek bakayım. Tırın tırın tırın. Evet arkadaşlar. Ey yavrum benim be. Hidroliği kısa mıydık la yoksa?
Yok, genelde yok da.
Şeyler, diskler.
Şuraya değer mi acaba?
Yok, değmiyor. Tamam, değmiyor, çek.
Evet arkadaşlar, tarlamıza gelmiş bulunmaktayız. Çapa yapacağız. Burası komşumuzun tarlası. Bizden on beş gün önce ekmişti. Maşallah on numara mısırı var şu an. Bizimki de buna yetişir inşallah. Şurayı da diğer komşumuz ekti. Bununki de yeni yeni sırayı düzüyor ama bilmiyoruz bakalım. Bunlar niye çapa vurmadı? Çözmüş değiliz. Ben olsam şimdi çoktan çapa vurduydum buraya. Çapa vuracağımız tarlamız bizim kendi tarlamız. on dönüm burası. on dekar daha doğrusu. Çok şey yok. Şöyle ya sınır uyduğu için sıralarımız çok düzgün değil. Yani bizim mısırımızın da zararı yok. Yani ikinci ekim mısır eken arkadaşlar, bilmiyorum hangi şey ekiyorlar, buraya ekiyorlar. Yorumlarda yazıp bu konuyla alakalı bazı şeyleri tartışabiliriz tabi. Şimdi biz iki senedir, üç senedir hatta maça ekiyoruz. Çok verim olarak da gayet memnunuz. Burası Tokat Zile, yani ikinci ekim mahsulde aşağı yukarı yaklaşık dönüme beş tonu rahat bir şekilde alabiliyoruz. Yani mısırlarımız aşağı yukarı şöyle bir karıştan fazla. bir, iki, üç, dört, beşinci yaprağını çıkartıyor çoğu mısırımız. Çıkarmış durumda. Böyle baktığımız zaman sıralarda gayet iyi. Biraz seyrek aslında ama yani bu, bu tarlaları sürüp dektik. Bilmiyorum, bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Şimdi yan gergi kollarımızı bir ayarlayalım. Makine biraz aşağı kayak aslında. Onu biraz yukarı kaydırmamız lazım. Bunu da birader olmadan nasıl yapacağız? Evet, aşağı bayağı kayık durumda şu an. Biraz kayması lazım. Neyse. Böyle bırakayım, bir ortalayayım. Ondan sonra devam edelim. Böyle biraz ayar yaptım ama traktörün üstünden bakayım. Şöyle şu an ayarı iyi gibi duruyor. Disk ayarı, disk yakınlığı. Şöyle bir şey ya. Tam bir el sığıyor bu tarafa. Traktörümüzün lastikleri geniş. Sıraya sığmıyor aslında da daraltıracaktık. Sıra çok bir şey olmaz diye daralttırmadık.
Bakalım. Hayda, aşağı biraz çok olmuş. Neyse, ayarlayacağız onları yavaş yavaş. Şimdi biraz aşağı kayacak. Yukarıda bayağı bir boşluk var. Çok az bir şey aşağı kayacak. Daha o kadar da problem olmaz herhalde ya. Böyle baktığımız zaman yok olur. O traktör aşağı kayacak biraz. Çok az bir şey. Nasıl oldu bu ya? Ora tamam. Şöyle. Bakalım, orta kolu da yedirmişiz anasını satayım. Dip tarafına. Nasıl becerdik biz de bilmiyoruz. Ben bir saysam iki, sekiz, on, on bir, on bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Çok az bir şey. Bir tık daha. Tamam, o da oynama payı. Biraz da oynama payı bırakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi çapamıza biz yavaştan başlayalım. Lastikler de sığmıyor ya. Bakayım bura tam sığıyor da. Şimdi şu taraftaki lastik sığmıyor. Yok, burada ha makine sıkığı var burada. Yani ora, oraya şey çektik. Yukarıdan gitmemiz lazım. Neyse bir tık yukarıdan gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ayarlarımız şu an iyi. Fena değil. La şura sokuyor la biraz, şu an ne gitti o? Oğlum soktun ya la bütün.
Tamam, geri gitme, çek ileriden çek ya. Tamam tamam. Hidroliği kaldıraydın iyiydi ya.
Burası bunun doğrusu mu lan?
Lan ne sinek var la şuna bağlı. Biri arıyor la çavuş doksan dokuz doksan dört. Biri arıyor la.